Merhaba, bugün elimizde çok e, keyifli ve biraz da sıra dışı bir kaynak var. Beyin Dedikoduları Sitcom başlıklı blog yazıları.
Evet, gerçekten farklı bir bakış açısı sunuyor.
Aynen. Bu metinler hani anne karnındaki bir beyinden ilk adımlara kadar olan süreci sanki beyin bölgeleri kendi aralarında konuşuyormuş gibi anlatıyor, bayağı esprili bir dille.
Mizahi ama temeli sağlam. Bizim amacımız da bu eğlenceli anlatıdan e, beynin o ilk dönemlerdeki gelişimine dair kritik noktaları, o vay canına dedirten detayları çıkarmak.
Tamamdır. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Kaynaklar bizi ta anne karnına on sekizinci haftaya götürüyor. Daha ortalık karanlık ama içeride hummalı bir faaliyet var. İlk elektrik sinyalleri.
Evet, o meşhur sinaptik denemeler dediği şey. Yani beyin hücreleri ilk defa birbirleriyle şey, iletişim kurmaya e, çalışıyorlar. Birbirlerini yokluyorlar adeta.
Ve bazıları ben ne işe yarayacağım acaba diye düşünmeye başlıyor. Motor korteks falan.
Aynen.
Henüz bir patron yok ortada. Yani planlama yapan prefrontal korteks daha sahneye çıkmamış. Dışarıdan gelenler de sadece boğuk sesler. Annenin kalp atışı, o içerideki sıvının sesi.
Bu arada hafıza merkezi hipokampusta yavaştan hazırlanıyor, not almaya başlasam iyi olur diyor sanki.
Temeller atılıyor işte. <laughs> Yavaş yavaş ama emin adımlarla.
Ve sonra doğum. Metinler bunu ani bir e, ışık, ses, duyu patlaması olarak tanımlıyor. Tam bir şok etkisi.
Görsel ve işitsel korteks için özellikle ilk defa bu kadar yoğun uyaranla karşılaşıyorlar ama beyin sapı hemen kontrolü ele alıyor. O hayati fonksiyonlar, nefes, kalp atışı, onlar tıkırında.
O kaosun içinde bir de mucizevi bir an var. Limbik sistem annenin yüzünü tanıyor. O ilk güven hissi. Çok kritik bir an o. Hemen arkasından da hipotalamus açlık sinyalini veriyor ve ilk ağlama, iletişim başlıyor. Yani beyin hem hayatta kalmaya hem de bağ kurmaya programlı aslında.
Doğumdan sonra öğrenme süreci acayip hızlanıyor. Mesela emzirme.
Evet, kaynaklar oradaki o tat, koku, dokunma ve güven bağını çok güzel anlatmış. O sırada salgılanan kimyasallar var, hani dopamin, oksitosin falan.
İşte onlar sayesinde beyin şunu öğreniyor: beslenme eşittir iyi hissetme, güven. Belki de tüm ilişkilerimizin temeli o anlarda atılıyor.
Tabii, öğrenme hep pozitif olmuyor. Bir de gaz sancısı isyanı var. O içsel rahatsızlık.
Evet, o da önemli bir deneyim. Amigdala, yani beynin alarm zili hemen çalmaya başlıyor.
Ve bebek ağlayarak yardım istiyor. Şunu keşfediyor. Ağlayınca birileri geliyor ve beni rahatlatıyor. Olumsuz durumla başa çıkma dersi bir nevi.
Sonra bir rahatlama anı ve ilk kahkaha.
Alt temizliği sonrası gelen o ferahlama ve sosyal etkileşimli tetikleniyor.
Beyindeki ödül mekanizması yine devrede. Rahatlama plus sosyal bağlantı eşittir mutluluk. Bunu da kaydediyor.
Sonra keşif dönemi başlıyor. Göz teması, sesleri ayırt etme ve çıngırak.
Aa evet, çıngırak meselesi. İlk neden sonuç ilişkisi belki de. Ben bunu sallayınca ses çıkıyor. Bilinç yavaş yavaş uyanıyor.
Çok heyecan verici. Ardından motor beceriler. O zıngır zıp oyuncağına uzanma çabası mesela.
Orada işbirliği var. Prefrontal korteks hedefi koyuyor, motor korteks planlıyor, beyincik koordinasyonu sağlıyor ve başarınca müthiş bir haz.
Sonra dikey devrim, koltuğa tutunup ayağa kalkmak.
O da ayrı bir macera. Denge sistemi yani vestibüler sistem zorlanıyor, yükseklik algısı gelişiyor, düşme korkusu yaşanıyor, amigdala yine sahnede ama sonunda başarı geliyor. Dünya artık farklı.
E tabii ki dil, ilk kelime denemesi, kaynaklarda baba diyor, Broca alanı çalışıyor.
Aynen, o konuşma üretme merkezi. Bir yandan da yürüme denemeleri, düşe kalka öğreniyor beyin. Başarısızlık da bu işin parçası.
Kaynaklar bizi sadece bireysel gelişme değil, sosyal dünyaya da götürüyor. Okulun ilk günü.
O ayrılık kaygısı. Amigdala yine alarmda. Ama prefrontal korteks de devreye girip durumu yönetmeye çalışıyor. Stresle başa çıkma provası.
Oyuncak kavgası, ilk sosyal çatışmalar.
Evet, öfke, haksızlık hissi ama bir yandan da empati ve sorun çözme becerileri gelişiyor. Beyin sosyal kuralları çözmeye başlıyor.
Son olarak sınav stresi örneği de var. Stres anında amigdala ve hipotalamusun tepkisi, prefrontal korteks ve hipokampusun durumu toparlama çabası.
Beyin sürekli öğreniyor. Zorluklar karşısında kendini nasıl yöneteceğini keşfediyor.
Gerçekten muazzam bir süreç. Bu metinler, o ilk yılların ne kadar dinamik, ne kadar mucizevi bir kendini yaratma yolculuğu olduğunu çok güzel gösteriyor. Her deneyim iyi, kötü bir iz bırakıyor.
Kesinlikle hepimizin içinde devam eden bir senfoni bu aslında. Öğrenme ve uyum sağlama senfonisi. Bu içsel diyaloglar süreci anlamayı kolaylaştırıyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimize şunu soralım. Bu kaynaklar beynin ilk hikayesini anlattı. Peki sizin beyniniz şu anda hangi yeni sayfaları yazıyor? Hangi deneyimlerle şekilleniyor? O içsel orkestranızda bugün hangi enstrümanların sesi daha çok duyuluyor acaba?